Ve şırdana kavuşuyoruz. Gerçekten e, şu anda yolculuğumuz uzundur. Diyarbakır'dan İstanbul'a gidiyoruz. Uzun bir yolculuğa çıktık. Ama yolculuğumuzda yorulmamak için e, tabii güzel bir takviye almamız gerekiyor. Güzel bir yemek yememiz lazım ki yorulmamak için ne yemeliyiz? Tabii ki şu anda Adana'ya gideceğiz. Adana'da güzel bir yemek yiyeceğiz. Ve bu da sizin için bir sürpriz yapacağım. Siz de yolda giderken, uzun yola giderken mutlaka bu yemeği yemeniz lazım. Bu yemeği yediğiniz zaman uykunuz kaçar, vücudunuz dirençli olur, direnciniz yerine gelir, kendinize gelirsiniz, sevgiyle olursunuz, saygıyla olursunuz ve kazasız belasız e, yolculuk yaparsınız. Ama şuna da dikkat edelim, hiçbir zaman şurayı göster, yüzü geçmeyelim. Yüzü geçmeyelim, iki saat geç gidelim ama sağlıklı bir şekilde evimize yetişelim. Ben de yavaş yavaş aracımı kullanıyorum. Gidiyorum, iki saatte bir mola veriyorum. iki saatte bir mola verdikten sonra e, yoluma gene devam ediyorum. En çok iki saat yolculuk, e, iki saat direksiyonda kalıyorum. Biz şu anda iki şoförüz. Kamera, kameramanım ve beniz. Şu anda kameramanım sıra bana geldi. O da kendisi şu anda beni çekiyor. Eee Bunu söyledikten sonra şu anda tabii ki yola çıktık. Yemeğin biliyorsunuz ya Diyarbakır'da ya Antep'te ya Adana'da yemek gerekiyor. Şu anda tabii Diyarbakır'la Antep'i geçtikten sonra Adana'ya gideceğim. Adana'nın en güzel yemeği, dünyanın en güzel yemeği, dünyanın en lezzetli yemeğini yemeye gidiyoruz. Yemeğin ismini de size söylemeyeceğiz. Çünkü bu yemeğin içinde ne var biliyor musun? Omega üç, D vitamini, C vitamini, her şey var içinde. Tabii ki en önemli şey şu an bizim işimize yarayacak ne var? Şey var. Çünkü bunu yedikten sonra vücut direncimiz yerine gelecek. Uykusuzluğumuz, uykumuz kaçacak, yorgunluğumuz bitecek. Ee, arabada bazen mayışıyoruz ya. Yani kendimize geleceğiz, yorgunluk bitecek ve e, damağımız da çatlayacak tabii ki. Ve şu anda onu yemek için e, Konumumuzu değiştirdik. İstanbul'dan Adana'ya yönlendirdik. Adana'da yemeğimizi yedikten sonra doğru İstanbul'a yolculuğumuza devam edeceğiz. Siz de Güneydoğu'ya, Doğu'ya gittiğiniz zaman dönüşte mutlaka Adana'ya uğrayın. Ve sürpriz bir şekilde Adana'ya misafir oluyoruz. Adana'nın en güzel yemeğini yemeye gidiyoruz. Sizce bu yemek nedir? Tabii ki biraz sonra videomuzun sonuna doğru göreceksiniz. Tabii ki Adana, şırdana ana vatanı Adana'ya geldim. Adana'da şırdanımı yiyorum. Gerçekten çok efsanedir. Şimdi bu şırdanı yedikten sonra kendime geleceğim. Ondan sonra İstanbul'a kadar arabamı kullanarak gideceğim. Ve şırdana kavuşuyoruz. Gerçekten mükemmel. Hafif, lezzetli ve muhteşem. Adana'ya geldim mutlaka şırdanınızı yiyin. Tabii ki e, Adana biliyorsun limon şehri. Burada misket limonlar. Yani tam orijinal limon bu. Özlemişim.
Sen kaç tane yiyeceksin şırdan?
Ee, ben anne kaç lirayım? Ee, ben iki tane yiyebilirim galiba. Annem dedi çünkü.
Ee, İnşallah yersin.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
on dört numara masamız her zaman on dört numara masa.
<laughs> Her zaman bu masadayız.
on üç numara.